Merhaba arkadaşlar, cıtq majdjdj Games kanalına hoş geldiniz. Ben Tufan. <clears throat> Bugün biraz hastayım. Uzun zamandır video çekemiyordum ve güncelleme geldikten sonra video çekeyim dedim. Bayağı bir değişiklik yaptım köyümde. Hmm. Güncelleme hakkında konuşup ve bir de biz sizle birlikte ganimet savaşı yapacağız. Başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle e, biraz konuşup güncellemeye geçeriz artık. Büyücü kulesini dört yapıp, hatta birisini dört yapıp beşe verdim. Onun için de biriktirme yapıyorum. Bunlar dört olduğu an, ilk bu biteceği için dört olduğu an beşe vereceğim. Ya para neydi? Onun adı para değildi de. Para diyorum ben arkadaşlar, para biriktireceğim işte. E, klan savaşı da var. Klan savaşını ben yarın bir sizle birlikte çekmeye çalışacağım. Canlı bir saldırı yapacağım sizinle birlikte. Birazcık da grip olmuşum arkadaşlar. Özür dilerim. Şöyle arkadaşlar, işte köyümle konuştuktan sonra ee, bayağı bir değişiklik oldu güncellemeden sonra. Gördüğünüz gibi arkadaşlar belediye binasını buraya koydum. Ortada hala kale iksir depom var. Fazla kupaya önem vermesem de bin beş yüz kırk ikiye çıktım. Duvarlarımı fullledim. Toplarımı fullledim. Toplarımı fullledim işte okçular. İşte hava savunmalarına geçeceğim. Bunların hepsini beş yaptıktan sonra hava savunmalarını da altı falan yapıp duvarları yükseltip dokuzuncu seviye şeyde alacağım. İşte kupam bayağı yükseldi o sıra. Arkadaşlar. Klan savaşı da biraz gizletirim belki size. Zaman olursa. Şimdi arkadaşlar mesela en iyi oyunculardan küre dünyanın birincisine bakıyorum. yüz altmış dokuz da vermiş. Onlar çoktan güncelleme geldiği an belediye binasını yükseltip her şeyini kurup son seviye yaptılar bile taşlarıyla. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok değişik bir köy tasarımı. Yeni büyük koruyucu. Şunlardan çok değişik buldum arkadaşlar. Büyücülerimiz gördüğünüz gibi. Üçünü de yapmış aldığı gibi. Neredeydi o arkadaşlar? Almış mı yeni savunmayı? Heh. Bir de nereye koymuş arkadaşlar? Olmaz. İkinci seviye yapmış direkt. Taktik avcı uçağı ağır silah. Ne kadar kaliteli. Şöyle de bir yani gördüğüm oyuncu klanından bir tanesini kafadan tıkladım. yüz kırk bir level Sara diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her şeyini full yapıp yine oyunu bitirmiş.
Onun da yeni savunması burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapsama, kapsama alanını bile göremiyoruz ha. Çizgileri görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi size bir saldırı yapalım. Sonra kalan savaşlarına bakarız. Çok güzel güncelleme geldi. Ben de belediye binamı buraya koydum ve kara iksirim hala önde. yirmi bir bir kara iksirim var. Barbar kralımı vermek için biriktiriyorum. Arasında kara iksir bulursam sekize vereceğim barbar kralımı. Şimdi isterseniz saldırı yapalım. iki üç bakalım sizde, eğer bulamazsam sonra sizden tekrar bulduktan sonra iki saldırı daha bakalım sonra arkadaşlar. Bu bir, iki. Evet arkadaşlar, bulduktan sonra ben tekrar sizinleyim. Evet, evet arkadaşlar, çok, çok değişik bir köye girdim. Baksak sizinle saldırı yapmak al-, almayacağım biliyorum ama yine de saldıracağım. Parası için saldırıyorum arkadaşlar. Hiç kara iksir bana iksir önemli değil benim için. üç yüz elli iki şey varmış. Neredeyse iki üç dakikadır bekliyorum. Sizi de bekletmek istemiyorum. Şu bölgeden saldırım yapacağım. Şurada gizli Tesla var tahminim. Bir okçu atayım. Gördüğüm gibi doğru çıktı. Bombayı da patlattım en azından. Şöyle bir dev bakalım koyalım, bomba var mı? Bomba olmadığını anlayınca iki tane, üç tane diyecektim ama olmadı. Hadi. Bu ne ya? Çok kötü duvar patlatacağız. Bütün devlerimi buraya koymak zorunda kaldım. Nerede? Ölüyorlar ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Şunu açana kadar zaten bütün canları gitti diyorum. Şöyle ben bırakırım ya böyle. Arkadaşlar san-, ilk sanki ilk oynadığım gibi heyecanlı bir şekilde, geniş bir şekilde yayıyorum ama ben geniş sevmediğimden dolayı. Klan kalesi, klan kalesi çıktı arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Hemen buraya bir tane daha sağlık, buraya bir tane daha öfke atıyorum. Çünkü çok can gitti. Salıyorum adamları belki. Buradan da barbar kralımı saldım. Evet, paraya gittiler arkadaşlar. Böyle olacağını bilseydim ben zaten çoktan saldırırdım ya. Böyle nereden bileyim ben bunu olacağını. yüz kırk iki kaldı. Bayağı bir aldık arkadaşlar. Barbar kralım gidiyor. Kara iksiri yoğunlaştılar. Kara iksiri alıyorlar mı? Kara iksiri alıyorlar. Alıyorlar kara iksiri. Hadi hadi. Kara iksiri de aldık arkadaşlar. Çok güzel. Yani çok güzel olmasa da yine de iyi bir saldırı yapmış gibi bulundum. Barbar kralımın canını fazla harcamadan hemen <clears throat> teslim ol diyorum. yüzde kırk beşte kaldık. iki yüz on Neydi ya? Vallahi unuttum arkadaşlar, özür dilerim, pardon. İşte iki yüz on bin e, para desek iki bin altı yüz altmış altı iksir yedi yüz seksen yedi de kara iksir aldık arkadaşlar. Eksi yirmi yedi kupa benim için önemli değildi. Ee, ben almaya çalıştım ama bunu alamadım. Onun yerine kara iksiri aldım. İyi, yine de kara iksiri de aradan çıkartmış olduk. Arkadaşlar bana yapılan çok değişik saldırılar oluyor. Hava savunmam düşük diye hava savunması yapıyorlar. Bir an önce bunları beş yapıp bana, e, hava savunmasını geçip beş, hepsini de altı yapmaya çalışacağım. Uzun sürdükleri için. Şöyle arkadaşlar bana yapılan en güzel saldırıyı göstereyim size. Mesela bunu eksi on yedi yemiş değil mi? yüz kaç almış? Hepsini almış neredeyse arkadaşlar. Şu bölgeden de almış. Şöyle bana yapılan dört. Şöyle iki alayım. Şifacı taktiği kullanmış yine. Şöyle. Gördüğünüz gibi direkt bak. Ama benim kurduğum kara iksir. Şöyle dörde alıyorum. Neredeyse alıyorlar köyümün hepsini. Şurada. Alıyor arkadaşlar köyümü. Şimdi ben yaptığım saldırılara bir bakayım. İşte bunu sizle yaptık. Kara iksir için bir saldırı yaptım arkadaşlar. iki, iki bin aldım. Buraya. Ama iksiri de aldım yani. Kara iksiri de aldım, iksiri de aldım. Bu ikisini aldım. Bunu alamadım. Tam şu bölgeden arkadaşlar bomba olduğunu bildiğim için okçu mokçu bırakıyorum. Bombaların hepsini patlatıyorum. Yaptığım şey şu. Devlerimi buradan atıp devlerimin buraya gitmesini istemiyordum. Çünkü burayı derlerdi. Devlerimin buraya gitmesini istemiyordum. Açıkçası oraya da gitmedi zaten. Direktman bombalarım, yani bombalarımla diyorum. Duvar yıkıcılarımla burayı patlattım ki bunu yıktıktan sonra buraya geçsinler diye ve buraya da geçtiler. Sonra da ben buraya gittikten buraya gitmediler. Direktman karşıya yöneldiler ve ben de karşıya gitmelerini istiyorum. Çünkü dört tane havan karşıda duruyor. E bunları aldıktan sonra zaten bana alan hasarı verecek tek büyücü kalıyor. Orada büyü, büyücülerim oluyordu. Şimdi izleyelim arkadaşlar. Kara iksiri zaten çok önde yani. Bak bir okçuyla bombaları patlattım arkadaşlar. Biliyordum. Zaten dal kabukları da kenara çektim. Bomba çok vardı. Buraya da bir tane koydum. Dal kabuğu kenara çekiyorum burada arkadaşlar. Sonra da <clears throat> Öldüreceksin diyorum ben, öldüreceksin. Atıyorum buraya, bekliyorum. Hatta iki üç okçu da koyuyorum buraya. Bir tane okçumu bırakıyorum herhalde. Çünkü hatırlamıyorum. Evet, bir okçu bırakıyorum. Bir okçuyu da şuraya koyuyorum. Aa, oraya koymuyormuş. Heh. Pat gitti. Sonra bütün bombalar gitti arkadaşlar. Bombaların hepsi gitti. Sonra bir tane kalmış burada. Hepsini buraya dizmiyorum. Birazcık buraya diziyorum. Hemen burundakilerini patlatıyorum arkadaşlar. Diyeceğim çok az kalıyor, evet. Evet, patlıyormuş, patlatıyormuşum. Sonra da bütün devleri buradan salıyorum. Sonra bırakıyorum bunları almaya. Direkt ben karşıya gittikleri için seviniyorum. Çünkü buraya gideceklerini zannediyordum. Ama sağlığı atıp buradan da bir öfke at atmıyorum herhalde. Burada atıyorum öfkeyi. İçeri atıp havanları alıyorlar. Ardından ben de geniş şekilde büyücülerimi salıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Burada havanlar gidiyor. Burada tahminim kullanacağım. Evet, burada kullanıyorum evet arkadaşlar. Çünkü canları çok azalıyor. Alan hasarı verdiği için arka büyücü kulesi. Burada bir öfke kullanıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kare iksiri alıyorlar. Sonra arkasından barbar kralımı bırakıyorum. Sonra bu tek büyücü şunu, barbar kralı boş verin arkadaşlar. Şunu izleyin ya. Şunu. Barbar kralı da onu da izleyelim hatta. Tek başına altın deposuna aklıma geldi arkadaşlar. Altın deposunu, iksir deposunu, klan kalesini, bir de barbar kralın yaptığı yere alıyor. Barbar kralın gücünü basıyorum arkadaşlar. Buradaki iksir deposunu alıyor. Bir burada iksir deposu kalıyor. Bu gidiyor. Ben bunun canını öldürmesini istiyorum zaten. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada hiçbir savunma satışamıyor. Bu bile. Beşinci seviye büyücüler çok iyi arkadaşlar. altı ve beş. Bunu da alıyor arkadaşlar. Geliyor, bunu da alıyor ve ölüyor. Top ateş ediyor arkadaşlar. Aldığımız ganimeti şimdi göreceğiz. Bitiyor. iki yüz kırk iki bin küsuratları saymıyorum. iki yüz kırk iki bin iksir, yüz otuz dört bin <clears throat> altın, iki binde kara iksir alıyorum arkadaşlar. Bakayım başka güzel saldırım var mı? Belki sonlandırırım birazdan. Şöyle, telefonum gidiyordu arkadaşlar.
Bana çok saldırılar oluyor arkadaşlar. bin iki yüz, bin iki yüz, bin yüz elli sekiz, bin yedi yüz çok yani. Başka benim saldırdığım. Heh. Evet arkadaşlar. yirmi dev işte aldım, iki yüz altmış iki yüz aldım. sekiz kare ikisi almışım. Evet bu. Çok değişik bir saldırı yaptım bunda. Öylesine saldırı. Devlerimin buraya gitmesini istiyordum arkadaşlar. Bunu delip bu iki kare iksir almaya çalışıyordum ama alamadım. Şöyle yapacağımı tahmin ediyordum arkadaşlar. Bir iki alayım. Bunları alıyorum. Şurada iki tane kalıyor. Pardon arkadaşlar, çok özür diliyorum. Barbar kralımı aslında buraya koyacaktım. Bunları alsın diye de burada iki tane kaldığı için barbar kralımı bu ikisine bırakıyorum. Şöyle arkadaşlar, okçular mokçular her şeyi alıyor. Dörde overlayayım sizin için. Buraya bak arkadaşlar, iki tane kalıyor burada. Dolu. Okçular görmüyor bunları. Tamam, bunları da alıyoruz. İşte barbar kralımı buradan koyduğum için hop gidiyor arkadaşlar. Barbar kral. Normalde barbar kralımı buraya koyacaktım. O yüzden patlattım burayı. Buradan koyup bunu alıp bu ikisini alıp savaşı bitirecektim. Ama alamadım. Savaşta en sevmediğim şey, ay savaşta diyorum. Güncellemede en sevmediğim şey arkadaşlar. beş dakika koruma kalmış. Neyse, yapacak bir şey yok. Güncellemede en sevmediğim şey bonus on bine, beş bine, yirmi bine. Ne yapayım ben onu? Bonus sevmedim arkadaşlar. Şöyle yine de gösterelim tekrardan. Taktik avcı uçağı ağır silah. <clears throat> Büyük koruyucu. Ben de arkadaşlar neredeyse bir ay olmak üzere e, şeyimi veririm. Bir aya yakın sonra da belediye binamın duvarlarım ve hava savunmam kalacak. Duvar ve hava savunmayı yükselttikten sonra bitireceğim. Evet, şarjı bitiyor arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. on beş dakika olacak neredeyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Abone benim için daha önemli. Like.